Uyudun mu gülüm?
Saat kaç Memati?
Boş ver saati, hadi gidiyoruz.
Ee, bu saatte nereye gidiyoruz?
Söz verdiysek gideceğiz. Saat kaç olursa olsun.
Hayatım, hakikaten başka zaman gideriz. Bu saate açık yer yoktur.
Vardır vardır. Yemek yiyeceğiz diye bütün gün bir şey yemedim. Açlıktan ölüyorum Gamze, hadi.
Bir dakika çantamı alayım. Teşekkür ederim.
Sarımsak alır mısınız?
Hayır, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Al al, gribe iyi gelir.
Sevmiyorum kokusunu.
Mecbur seveceksin. Ben sarımsaklı içiyorum.
O zaman içme sarımsaklı Memati.
İyi tamam, uzatma. Sen bize mercimek çorbası getir.
Peki Memati Bey.
Asma suratını, tamam.
Asmıyorum.
Baktığında ömrümde bir kadına verdiğim ilk taviz.
Sarımsak.
Sarımsak, soğan. Fark etmez. Niyete bak sen.
Sağ ol.
Tamam, mumlu şamdanlı bir yere getirmedik seni. Ama çorbası temiz en azından.
Benim için önemli olan seninle olmak. <laughs> Tabii ki yemek yemek için akşam